Merhabalar, bu videoda on altı yirmi iki Kasım haftasında Oğlak, Kova ve Balık burçlarının nelerin beklediğini konuşuyor olacağız. Oğlak burcuyla hemen başlıyoruz. Sevgili Oğlaklar, ayın ve haftanın şüphesiz en önemli gökyüzü olayı ay düğümlerinin Koç terazi aksından artık Başak Balık ekseninde devam ediyor olmaları yollarına. Dolayısıyla iki bin on yedi Nisan'a dek çok önemli. Ne anlamda sizi etkiliyor derseniz, seyahatler, uzak seyahatler, yurt dışı bağlantılı işler, yurt dışı bağlantılı eğitimler, hatta yurt dışına yerleşmek bile söz konusu olabilir. Üniversite eğitimleri, davalar, hukuksal meseleler ve iletişim alanınızda hayata dair yeni umutlar beslediğiniz yerde sizi destekliyor olacak. Dolayısıyla geniş bir süre için iki bin on yedi Nisan'a dek bu alanlarda yeni kararlar veriyor ve aslında kadersel olarak da destekleniyor olacaksınız. Bu da iyi haber. Hafta genelinde pazartesiden cumaya dek olan zaman diliminde Güneş'in Merkür'le olan kavuşumu Akrep Burcu'nda gerçekleşiyor ve bu açıyla birlikte hafta genelinde harika bir şekilde geleceğe yönelik projelerinize odaklanabilir. Yazılı ve sözlü iletişim gerektiren işlerde, topluma sunulan işlerde başarı gösterebilir ve hatta kariyer gelirlerinizde bir artışı bile gö- gözlemleyebilirsiniz. Ancak bu açının, yani hafta genelindeki etkisi, gölge tarafı, arkadaşlık ilişkileri ve kalabalık ortamlarda problemler gündeme gelebilir. Hayatınızda biri varsa onun hayatıyla ilgili bir takım gizli saklı olaylar sizin gündeminize gelebilir ve bunları çözmek zorunda kalabilirsiniz. Hafta sonuna geldiğimizde Perşembeden Pazara dek gökyüzünde Plüton'un Venüs'te olan kare açısı, özellikle aile ilişkilerinizde anneniz, babanız, resmi kurumlar, devletle ilgili işler ve patronlarınızla ilişkilerinizde Perşembeden Pazara dek zorlanabileceğiniz ve problemlere açık zaman dilimini gösteriyor. Siz çok güçlü insanlarsınız. Her zaman her şeyi tek başınıza halledebiliyorsunuz. Bunları da halledeceğinize ve empatik iletişim göstererek bir şekilde güler yüzünüzü koruyacağınıza eminim sevgili Oğlak. Kova burcuna geldiğimizde sevgili Kovalar, ayın ve haftanın en önemli gökyüzü olayı ay düğümlerinin artık Koç teraziden Başak Balık aksına geçmiş olması. Bununla beraber özellikle iki bin on yedi Nisan'a kadar toplu paralar, miraslar, nafakalar, burslar ve sizin çalıştığınızın haricinde size gelecek olan paralar ve miraslar anlamında şans yüzünüze gülüyor diyebilirim. Demek oluyor ki iki bin on yedi Nisan'a kadar artık bir şekilde parasal konularda yeni kararlar, yeni alım satımlar gündeme gelecektir. Bu süreçte tabii ki ikili ilişkilerinizde de eşinizin ya da varsa yakın dostlarınızın maddi durumlarıyla ilgili yeni olaylar da yine sizin gündeminize geliyor olacak. Pazartesiden Cuma'ya dek olan zaman diliminde, yani bu haftaya geldiğimizde Güneş'in Merkür'le olan kavuşumu Akrep Burcu'nda gerçekleşiyor. Bu kavuşumla birlikte hafta genelinde patronlarınızla ve sizden yaşça büyük insanlarla iletişiminizde açıkçası problemlere açık bir zamandayız.
Dolayısıyla sizler her şeyi çok iyi bilen ve iletişimi de güçlü insanlarsınız. Herkes sizinle aynı anda aynı seviyede bilemeyebilir sevgili Kova. Bunu hesap ederek bu hafta yaklaşın ve iletişim konusunda problemlere açık olduğunuzun farkında olun. Güzel ve verimli kariyer görüşmeleri yapabilirsiniz ama imza atmak için lütfen bu haftayı kullanmayın ve bir sonraki haftayı tercih edin. Hafta sonuna doğru on dokuz yirmi iki yani Perşembeden Pazara dek gökyüzünde Plüton'un Venüs'le olan kare açısı etkin. Bu açıyla birlikte özellikle partnerinizle ve yakın dostlarınızla iletişiminizde problemler yaşayabilirsiniz. Öğrenciyseniz öğretmenlerinizle, devam ettiğiniz bir kurs ya da danışmanlık gibi durumlar varsa onunla ilgili de bazı problemler yaşayabilirsiniz. Genel anlamda iletişim problemlerine açık zaman dilimi diyoruz. Perşembeden pazara dek biraz daha anlayışlı olmanızda fayda var. Ve sevgili balıklar, gökyüzünün en önemli e, olayı haftanın ve ayın bakacak olursak ay düğümlerinin Koç terazi ekseninden artık Başak balık eksenine, yani sizi de ilgilendiren bir alana geçmiş olması. iki bin on yedi Nisan'a dek olan zaman diliminde, yani çok e, uzun bir zaman için ikili ilişkilerinizde destekleniyor olacak ve iki bin on yedi Nisan'a dek nişanlanmak, evlenmek ve artık bir aile olmak konusunda gökyüzünden destek alıyor olacaksınız. Emin olun bu süreçte çok uzun bir süreç iki bin on yedi Nisan'a dek olan zaman birçok dostunuz hayatınızdan çıkacak ve yerine yenileri gelecek. Birçok partnerlik deneyecek ve sonunda belki de evlilik kararını artık alabileceksiniz. Çünkü ikili ilişkilerinizde yeni bir düzenleme alanı oluşuyor demek. Haft-, bu haftaya geldiğimizde e, hafta genelinde gökyüzünde Merkür ve Güneş'in Akrep Burcu'ndaki kavuşumu etkili olacak. Öğretmenlerinizle, danışmanlarla, sizden yaşça büyük insanlarla, yurt dışı bağlantılı işlerle ilgili konularda ve hukuksal konularda dahil olmak üzere ve iletişimde, en önemlisini <laughs> belki de söylemedim, eşinizle, partnerinizle olan iletişimde biraz sıkıntılı etkiler var sevgili balık. Dolayısıyla altyapıda uzun zamandır saklanan konular yukarı çıkabilir. Partnerinizi beklemediğiniz şekilde, sevginiz beklemediğiniz şekilde sizinle yaptırım gücü yüksek bir şekilde e, konuşabilir ve benim kurallarım, benim doğrularım şeklinde gelebilir. Bu da sizin gibi hassas insanlara eminim zor gelecektir. Dolayısıyla hafta genelinde bir şekilde haberleşme ve iletişim konularında zorluklar var. Bunları idareyle karşılayacağız sevgili balık. Hafta sonuna geldiğimizde on dokuz yirmi iki Kasım Perşembe'den Pazara gökyüzünde Plüton-Venüs karesi var. Özellikle finansal konularda problemlere açık zaman, arkadaş çevrenizle ilgili problemlere açık zaman ve tensel uyum, cinsel konuları ilgilendiren konularda belki bazı rahatsızlıklar gündeme gelebilir. Perşembeden pazara dek olan zaman diliminde de yine ikili ilişkilerde toleransımızın yüksek olması lazım. Bunlar kötü şeyler değil, hayatın içindeki iniş ve çıkışlar. Yeter ki biz bu iniş çıkışlara iyi adapte olabilelim ve bu krizleri iyi yönetebilelim. Yoksa biliyorsunuz ki hiçbir gökyüzü olayı bize düşman değildir. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Beni izlemeye devam edin. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Hoşça kalın.